Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Ben geldim. Sanırım 2 gün ara verdik. Neyse, iyice kolektif bir dinlenmiş oldu bence. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat ve herkesin gönlüne göre versin diye böyle bir dua ederek başlamak istedim. Şimdi karşılıklı açılım yapacağız. Mesela küs ayrı olduğunuz kişiyi bu tarafa açacağım. Siz geride kalan kişiyi bu tarafa açacağım ve ortak gelişmeleri alacağım. Önce bir mesaj alalım bakalım. Giden kişi ya da küs ayrı olduğunuz kişi. Bu da siz geride kalanların. Bunlar mesaj olacak. Peki küs ve ayrı olduğunuz kişinin gündemi ne ağır basıyor? Ne en çok gündeminde ona bakacağız bu kartlarla. Sonra da ortak kartlar alalım. Bulursam alacağım. İyi mi kartları bulamıyorum. Çok ilginç. Küçük kart destesi almak istedim. Evet, buldum arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım, hayırlısı. İletişimsiz, küs, ayrı fark etmez. Nasılsanız uyuyorsa alabilirsiniz. Aa. Bu da yakın gelecek kartı olsun. Ay. Şimdi göremiyorsanız ben bunları bir düzelteyim. Şöyle. Sanırım görebiliyorsunuz şimdi. Peki. O halde şimdi küs ve ayrı olduğumuz kişinin bize mesajı neymiş? Seni üzmekten korkuyorum dedi arkadaşlar. Seni üzmekten korkuyorum. Demek ki daha önce sizi üzdü. Tekrar barışırsanız, yani kendine mi güveni yok acaba? Seni üzmekten korkuyorum.
Evet, burada da korkularında şey çıktı biliyor musunuz? Bilinçaltı korkusu bölümünde aşıklar çıktı. Bu insan arkadaşlar ciddi ciddi doğru söylüyor yani burada aslında sizi üzmekten korkuyor. Şöyle bir şey, baştan işte sizi üzmüştür ve huyu öyledir. Kendine güvenemiyordur ve tekrar üzmekten korkuyordur. Ya da küslüğünüz, ayrılığınız esnasında belki hani size bir şeyleri anlatırsa üzülürsünüz diye korkuyor. Hangisi? Göreceğiz. Peki gündeminde en çok değer verdiği şey sevgi dolu erkek çıktı. Sevgi dolu erkek gündeminde çıktı. Bu neyi anlatıyor? Siz bilirsiniz. Yani siz erkek olabilirsiniz ya da o kendisi erkek olabilir. Nasıl istiyorsanız o şekilde alın. Sevgi dolu kadın olarak da bunu alabilirsiniz. Çünkü neden? Burada bir sevgi gösterisi var. Bir içtenlik var. Bir samimiyet var. Yani gönlü bu insanın aşka karşı aslında temiz, bir fesatlık taşımıyor olarak algıladım. Sevgi dolu erkek ya da sevgi dolu kadın. Ben seni seviyorum ama diyor seni üzmekten korkuyorum diyor. Çok ilginç. Yalnız biraz bakış açısını arkadaşlar sanki bu insan biraz geçmişe, hatta biraz değil bayağı geçmişe bir takılmış. Bu onun yeni yöne yani gelecek yönüne adım atmasını da biraz engelliyor gibi. Şimdi tamamlanmak istiyor size. Çekiliyor da romantik anlamda hep hayal kuruyor. Sizi arzuluyor yani gerçekten. Düşünüyor düşünüyor fakat bir o kadar da miskin ve tembel. Bu kartları çok ilginç çizmişler. Yani ben diğer destelerde çok fazla dikkat etmem de bu kartta bakışlar çok tuhaf arkadaşlar. Yani ben seni üzmekten korkuyorum. Sevgi dolu kadın, sevgi dolu erkek gibi bir şey çıktı da gözü de o tarafta. Gerçekten bunu samimiyetle söylüyor arkadaşlar. Bir de aranızda sizin biriniz küçük olabilirsiniz, biriniz büyük olabilirsiniz ya da daha çok sanki dedikodu yapılmasından korkuyor ya da çevresinde dedikoducu birisi var ya da çevresinde düşman gördüğü genç birisi var ya da yakınlarında belki müdahale eden birisi var ama burada bir sanki böyle genç biriyle alakalı bir kılıcını kuşanmış bu insan. Sizin tarafınızda olabilir, ona yansımıştır ya da kendi tarafındadır. Bu niçin bilmiyorum. Biraz gergin, hani çok istese de bir şey yapamayan bir insan var. Denge sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Dengede kalmaya çalışıyor. Yani duygularını size göstermeden bastırmaya çalışıyor. Bakın bilinçaltı korkularında çıktı aşıklar. Burada hem karar aşamasında şu an size kör, sağır, Yani varlığınızın sanki farkında değil. Ya da işte engellediyse o engelleri kaldırmıyor. Ya da belki siz mi engellediniz diyeceğim ama bu taraf engellemiş olabilir. Aşk hayali kuran bir insan ve aşktan yana da tamamlanma yaşamak isteyen bir insan. Ancak burada biraz gergin ve dediğim gibi ya genç birinin etkisinde kalıyor ya dedikoduların etkisinde kalıyor. Mesela biri vardır konuşuyordur. Öyle bir durum var. İşte iki arada bir derede sanki böyle. Bir de bu insanın sizden uzaklaşıp bir yerde yani bir yerde öyle takılı kalmış olabilir. Bir türlü dönemiyor da olabilir arkadaşlar. İlginç çıktı değil mi? Çok ilginç çıktı. Sadece aşka yoğun şu an. Başka bir düşüncesi çıkmadı. Her zaman biliyorsunuz giden kişilerde işte iş çıkardı, para çıkardı, yok o çıkardı, bu çıkardı, mahkeme çıkardı, işte kavga gürültü patırtı çıkardı. Bu sefer evet biraz dedikodulu bir süreci ama tamamen aşka ve sevgiye yoğunlaşmış. Sadece etkisiz. Etkisiz nasıl dengeye gelirim diye düşünen birine bakıyorum. Emin değil, sizi üzmekten korkuyor. Ya yaşadıklarını size anlatırsa vereceğiniz tepkiden korkuyor olabilir. Ya da işte dediğim gibi dedikoduların etkisinde çok kalan bir insan olabilir. Varsa hayatlarınızda genç birisi onun etkisinde kalıyor olabilir. O yüzden bunu bilinçaltı korkularında saklıyor gibi bir şey. Peki siz mutsuzum dediniz. Evet yani aynen gerçekten de mutsuzsunuz, kayıp. Mutsuzsunuz ve kayıp olarak çıktı. Bu resmi de çok severim ben bakarsanız. Hani yelkenli gitmiş, ipini de koparmış. Hatta ip kişinin elinde kalmış, yelkenlinin arkasından bakıyor. Bu kayıp aşkı kaybetmiş olabilirsiniz. Evliliğinizi kaybetmiş olabilirsiniz. İş hayatınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Ne bileyim, sizin için önemli olan bir şeyleri kaybetmiş olabilirsiniz. Ve ben burada sizin savaşçı gibi bir şeyler için savaştığınızı görüyorum arkadaşlar. Bir haber, iletişim istiyorsunuz ve onu takip ediyorsunuz olarak çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki ben takip etmiyorum ama takip edenler var aranızda. Bir taraftan maddi anlamda yani kariyer işte ya da ticaret artık para neyse böyle yükselmek isterken, kendinizi sağlama almak isterken bir taraftan da kendi kendinize vakitler geçiriyorsunuz. İşte böyle ne bileyim bir şeyler yetiştiriyor olabilirsiniz. Saksıda işte evinizi temizliyor olabilirsiniz. Yemekler yapıyor olabilirsiniz. Genelde ben yalnız zamanlar geçirdiğinizi gördüm. Sevgiden yana çok cimri kalmışsınız arkadaşlar. Çok hakikaten böyle Hakikaten böyle bir serinleyeyim, kapatacağım. Sevgi alışverişi yok aranızda. O kadar kötü ki yani. Şimdi sizin gözünüz onda aslında. Hani böyle birazcık bir işte bir eyleme geçsin, bir haberleşelim tatlı tatlı, böyle bir bana sevgi göstersin. Ben de artık hani yaşım başım geldi ya da geldi geçiyor, bir yuva kurayım. Öyle bir haber beklentisi içindesiniz. Bu sizi yormuş arkadaşlar. Ama gündeminizde bunu hiç belli ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Gayet de çiçek açmış gibisiniz. Gayet de güneş açmış gibisiniz. Bu güzel. Gözünüz onda. Bir türlü işte engeller kalkmıyordur ya da bir türlü konuşmuyordur. Biliyorsunuz bunların karar vermeleri de çok uzun sürüyor. Yok, ses çıkmıyor. Ses çıkmıyor maalesef. Şey de olabilir mesela, aşkın çok fazla kıymetini bilmeyen bir insan da olabilir bu kendisi. Yani aşkı olduğu gibi yaşamayı bilmiyor olabilir. Ama bir şey de itiraf edeyim. Hani hakikaten sizinle birlikte olmanızı istemeyen bir, sanki ağzı da susmayan birisi de var. Onu da söyleyeyim. Negatif enerji sezinledim burada. Çünkü bazı kartların birbirini desteklemesi de söz konusu. Mesela sizde varsa negatif enerji onu etkiliyordur diyeceğim ama daha çok sanki onda var. Yani eli kolu bağlı ve kendisi de kendi kendine bir türlü dengeye gelemeyen bir insan. Bu insanın da sanki aşk yolu kapalı gibi. Düşünsenize, hayalini kurup kurup da o aşkı yaşayamamak. Yani büyü etkisinde bu insan arkadaşlar. Öyle verdi. O yüzden dengeye gelmekte çok zorlanıyor. Siz de öyle tabii bakıp duruyorsunuz. Yani bir adım atacak mı, yazacak mı ya da işte bana sevgisini belli edecek mi gibi gibi. Ve muhtemelen de bu ilişki sizin için çok değerliymiş, kaybettiğiniz için ya da kaybettiğiniz zamandan beri çok mutsuzsunuz. Mutsuzum dediniz, açık açık itiraf da ettiniz bunu. Yazık. Ay ay. Şimdi aslında ikinizin ya bir ülke farkınız var ya bir şehir farkınız var. Bu cepte. Ama olmayabilir tabii. Olmak zorunda değil. İkiniz birbirinizden çocuk istiyorsunuzdur. Bu da olabilir bazıları için. Ama geneli daha çok ne istiyor biliyor musunuz? Dünya evine girmek. Yani sizin de istediğinizi onun da istediği ve kendinizi bu şekilde çok daha güvende, çok daha iyi hissedeceksiniz. Gerçi siz geride kalanların pek aşktan umudu kalmamış. Ama diğer tarafı miskinliğinden ya da üstündeki negatif enerjilerden olabilir. Herkes aynı şeyi yaşamıyordur tabii. Enerji ağırlığı böyle çıktı. Sizin aranızda bir seyahat var arkadaşlar. Birinizden biriniz ülke değiştirecek olabilirsiniz. Şehir değiştirecek olabilirsiniz.
Ev değiştirecek olabilirsiniz. Böyle bir seyahat var, yol var, tatil var. Belki tatile gidilecek ya da tatilde biriniz tatilde dönülecek. Ama bayağı bir mesafe var gibi. Fakat ondan sonra ya bir haksızlık olacak sizin aranızda. Bu ilişki yine bir huzur bulamayacak. Ya da bir yol mesafesi var, bir iletişime geçilmesi gerekiyor. Fakat bir türlü ortadaki haksızlıklar kalkmadığı için iletişime geçilmiyor. Şimdi ben gel de kart çekme şimdi bunun sonuna. Ay inanmıyorum. Kupa ası. Bakar mısınız? Aşk, aşk bu aşk, aşk, evlilik. Arkadaşlar aranızda sizin, ne kadar kısa bir video oldu ama olsun. Sonuçta tatlıya bağlandı. Bakın mesela iletişime geçenler birbirleriyle çok zıtlaşmasınlar arkadaşlar. Yok sen şöyle yaptın, yok sen böyle yaptın, sen suçlusun, yok işte ben masumum gibi gibi şeyleri çok fazla irdelemeseniz iyi olur. Daha böyle tatlı dille çözseniz iyi olur. Zaten biliyorsunuz hayat çok zor ve insanlar artık çok gergin. Hani gerginlikten kötüleşmiş durumdalar. Kötülüğe de gerek yok. Bu kötülükler zaten mutsuzluk verir. Mutlu olmayı tercih edin. Affedebileceğiniz bir konuysa tabii ki. Yani bu tutup da zorla da birini affedemezsiniz değil mi? Aşk baki, aşk var fakat siz bunun farkında değilsiniz. Aşk üzerinden haksızlıklar dönüyor. Aşk üzerinden sanki hayatlarınızda kimse yok ama haksızlık da yapılmış ve yapılmakta. Sizin yollarla alakalı bir haksızlığınız var. Ya da diyaloglarla ya da iletişimle alakalı haksızlığınız var arkadaşlar. Neden? Sizin ayrılmanıza bir dakika. Sizin ayrılmanıza bir erkek mi sebep olmuştu? Onun tarafından olabilir, sizin tarafınızdan olabilir. Ayrılmanıza bir erkek mi sebep olmuştu? Bu partner olur, eş olur, bir akraba olur, baba olur, abi kardeş olur, çocuk olur. Bilmiyorum. Aileden biri olur. Yani bir erkek mi sizin ayrılmanıza sebebiyet vermişti? Bu haksızlık, aranızdaki haksızlık bu. Eğer öyle değilse, yani sizi bir erkek aracılığıyla eğer ayrılmadıysanız, o zaman ikinizi de ilgilendirmeyen bir erkek söz konusu, o biraz hani haksızlık yapıyor kavuşulmaması için de olabilir. Çünkü hüzünlü bir ayrılık yaşamışsınız.
Pişmanlıklar var arkadaşlar burada ya. Çok pişmanlıklar var gerçekten. Hani zaman zaman uykudan uyanıp bile aklınıza geliyor olabilir. Çok güzel bir aşkı neden bıraktık? Ama benim burada çok dikkatimi çeken ne biliyor musunuz? Diğer tarafın gerçekten aşk, romantizm hayalleri kurması, sizin de artık hani düzelmeyecek ki ben kaybettim zaten. Hani olmaz ki arkasından gerçekten yol mesafesi girmiş sizin aranıza bazılarınızın. Arkasından baka kaldım. Ne yaşadım ben şimdi yani? Hani ne yaşadım ben? O aldı başını işte gitti. Şu ipin şeyi de bende kaldı gibi bir bakış. Hüzünlü bir bakış aslında. Ya yollar, ülkeler, evler, böyle bir şey, böyle bir şey ayrılık yaşamışsınız. Ve aklınızdaki insanın çevresinde birisi var. Onun çevresinde birisi var. Yakınlarında birisi var. Bu erkek mi kadın mı bilemeyeceğim. Ama o biraz onu etki altında tutuyor arkadaşlar. Yani elini kolunu bağlıyor bir şekilde. Yazık. Mutlu olmak isteyen bir insanı bakıyorum ben şu an, biliyor musunuz? Gerçekten. Siz diyorsunuz ki ben bu zaferi kazanmalıyım aslında. Kalbim çok kırık. Üçüncü kişi ya da üçüncü kişilerle alakalı kalbim çok kırık. Ben bu aşkın başkası ya da başkalarının yüzünden kaybettim. Bir türlü de toparlanamadık. Eskisi gibi olamadık. Hani mutsuzum yani ben, hani kaybetmek ve mutsuz olmak hani o istemiyorum. Bunu zaten kim ister ki? Ben de hayatımda güneşler açsın istiyorum. Güneş açsın istiyorum diyorsunuz da arkadaşlar bazılarınız bir günde bir iletişim gelecek. Bazılarınız sonbahar, zaten sonbahara da ne kaldı? Sonbaharın birinci ayı mesela. Bazılarınıza 5 ay sonra, tabii Allah bilir, hani tarotta tarih vardır üstlerinde ama o tarihlere çok fazla aldanmayın. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Siz geride kalanlar, eğer beklediğiniz bir haber varsa bu haber ticaretle alakalı ya da bir seyahatle alakalı ya da bir yer değişikliğiyle alakalı ya da işte para ne haberi bekliyorsanız ve niçin savaşıyorsanız bu aşkın haricinde onunla alakalı haber size bir 3 hafta sonra falan gelme ihtimali var. Tabii ki Allah bilir. 3 hafta sonra da zaten hemen hemen sonbahara giriyoruz değil mi? Tabii. Yani yaklaşık. İyice geliyor o zaman sonbahar. Evet arkadaşlar.
Siz bir de kış aylarına doğru, aslında kış aylarına doğru biraz daha paradan yana ayaklarınız yere sağlam basabilir, kendinizi daha bolluklu, bereketli hissedebilirsiniz. Şu an çok eskisi gibi değilsinizdir belki. Aldı verdi davalarında kendi hayatınızda biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ama kış aylarında bu daha fazla artacaktır. Sizin yolunuz açılıyor bir şekilde. Bu haksızlıklar geçtikten sonra açılıyor. Dedim ya, ya bir erkek bu yolların kapanmasına engel oluyor ya da siz bir erkek yüzünden ayrılmışsınız, bir daha bir araya gelememişsiniz. Artık her neyse. Ya ama bir canım sıkıldı. Şimdi bu kişinin etrafında dedikoducu birisi dolaşıyor, biliyor musunuz? Ha, bu sevgi dolu erkek o da olabilir ya. Şu çıktı ya, sevgi dolu erkek. Ha, gerçekten bakın dediğimi tasdikliyor. Ya siz bir erkek yüzünden ayrıldınız ya da bu insanın etrafında böyle hani sevimli olan bir erkek var. Aşık olduğunu da biliyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntı var ya. Neden? Akmayan süreç. Süreci mi durduruyor? Birisi bir haksızlık yapıyor arkadaşlar galiba. Böyle hani çok acayip dürüst, acayip sevimli, mutlu falan görünürsünüz. Böyle sevecen görünürsünüz de. Ama aslında öyle değildir. Daha çok kendi çıkarlarınızı düşündüğünüz için her şeyi yavaşlatırsınız. Alttan alırsınız böyle. Ha şimdi ha yarın, ha şimdi ha yarın. Böyle biri de etkiliyor olabilir. Ben birinden destek mi alacak dedim ama burada üç şekilde çıkıyor. Ya siz bir erkek yüzünden ayrıldınız. O düzelecek olarak çıkıyor. Geçecek, geçmişte kalacak. O sıkıntı çözülecek. Ya bir erkek var şu an çok böyle sevimli, çok dost, çok cana yakın, çok iyi biri olarak görünüyor ama aslında engeller koyan kişi o. Ya da böyle bir erkekten çözemediğiniz sorunlarla alakalı bir yardım, bir destek göreceksiniz. Sorunlarınız çözülecek. Üçünden birini yaşayacaksınız ama hangisi olduğunu şu an emin olun kestiremedim. Huzur. Aynı şeyi veriyor. Ya bir erkek size yardım edecek ya engel olan bir erkekten arınacaksınız. Ya da işte şu an uğraşan bir eril enerji varsa ondan bir yakayı kurtaracaksınız. Hangisi bilemiyorum. Şifalandırıcı ışık. Bu aranızdaki haksızlıkları belki de iyi gelecek, belki de düzeltecek bir eril enerji olabilir. Bu psikiyatri olabilir, psikolog olabilir, dost olabilir, mentor, arkadaş, kanka, akraba, işte ne bileyim kardeş, abi gibi gibi birisi de olup aranızdaki haksızlıkları gidermenizi sağlayabilir.
Ama ben daha çok sanki böyle birisi de engel oluyor gibi algıladım. Ne olur? Ha, bu ara, bakın ölüm kartı verdi haksızlıklara. O haksızlıklar bitiyor, ondan sonra kupa ası arkadaşlar. Evet, aranızda her ne yaşandıysa onların dönüşümü söz konusu. Onlar dönüştükten sonra burada ya bir günde bir haber alabilirsiniz, çok sevinebilirsiniz mesela. Ya da iletişime geçersiniz, çok sevinirsiniz. Ya da sonbaharın işte birinci ayında böyle bir mucize olur hayatınızda. O aşk evlilik kapınız tekrar açılabilir. Aynı kişiyle açılabilir. Çok mutlu olursunuz. Çünkü bu kişinin de gözü sizde kalmış. Evet arkadaşlar. Bu akşamki açılımımız da böyle oldu. Başka bir bilgi verebilir miyim diye bakıyorum. Bu arada bağırsak sorunlarınıza, siz geride kalanlar bağırsak sorunlarınıza dikkat edin. Biraz sıvı gıdalar tüketmeye çalışın. Karın ağrısı falan da çekebilirsiniz. Onun haricinde aklımızdaki kişinin göz problemi olabilir. Yani o hani küs ve ayrı olduğunuz kişinin gözlerinde bir sıkıntı olabilir. Kendini böyle çok miskin, çok hiçbir şey yapamıyormuş gibi falan vasat hissediyor olabilir. Onun haricinde burada pek bir sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Sadece aşkınızdan çalınmış. O inşallah düzelecek. Çok dikkatli anlatmaya çalıştım. O yüzden takıla takıla dura dura anlattım. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Neyse, kupasını da şöyle koyalım. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> hepinize. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.